Okul genç beyinlere insanlığa hürmeti, millet ve memleket sevgisini, şerefi, bağımsızlığı öğretir. Bağımsızlık tehlikeye düştüğü zaman onu kurtarmak için takip edilecek en uygun, en güvenli yolu öğretir. Memleket ve milleti kurtarmaya çalışanların aynı zamanda mesleklerinde birer namuslu uzman ve birer bilgin olmaları lazımdır. Bunu sağlayan okuldur.
Merhaba, adım Kıvanç Karacan. Niğde Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda otomotiv programında okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda otomotiv programını kendi isteğimle bu bölüme ilgi duyduğum için seçtim.
Ben de her Türk genci gibi otomobillere, otomotivde yeni teknolojilere ilgi duyuyorum. Burada da bu ilgimi tatmin edecek, doyuracak çok güzel imkanlar var. Sağlam bir öğretim görevlisi kadrosu tarafından eğitiliyoruz. Atölye imkanlarımız çok yeterli. Burada okuduğumuz hemen hemen her dersin uygulama imkanını bulabiliyoruz. Piyasada istihdam şansımız da çok yerinde. Hem Türkiye'de gelişen otomotiv sektörünün imkanları, bunun yan sanayisi, teknik servis imkanları, buralarda istihdam edilme şansımız var. İş bulma şansımız da çok yüksek. Buraya gelmek isteyen arkadaşlarımı da bu bölümü hem bu yeterli imkanlarından hem de istihdam garantisi diğer bölümlere göre, Türkiye'nin diğer üniversitelerinin diğer bölümlerine göre daha iyi olduğu için burayı tavsiye edebilirim.
Öğrencilerimiz ön lisans mezunu olarak çalışma hayatına atılabilecekleri gibi başarılı olanlar isterlerse dikey geçiş yaparak lisans tamamlama olanağına da sahiptirler. Otomotiv Teknolojisi ön lisans programından mezun olan gerekli yeterliliğe sahip öğrencilerin dikey geçiş yapabileceği fakülte ve bölümler: gemi inşaatı ve gemi makinaları mühendisliği, gemi makinaları işletme mühendisliği, makina mühendisliği, otomotiv mühendisliği, otomotiv öğretmenliği, uçak gövde motor ve uçak gövde motor bakım bölümleridir.